Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya çok güzel bir kaşık dökmesi hazırlayacağız. Yo, e, karıştıracağım kap içerisine iki tane yumurtayı aldım. Bir su bardağı yoğurt ilavesi yapıyorum. Dilerseniz bu tarifte süt de kullanabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyorum. Bir kase çökelek ilavesi yapıyorum. Dilerseniz e, evde kalmış kırıntı peynirlerinizi de kullanabilirsiniz. Değerlendirmiş olursunuz. Şöyle bir çay kaşığından azıcık fazla tuz ilavesi yapıyorum. Bir tutam maydanozum var, onu da ilave ediyorum. Yeniden güzelce karıştırıp şöyle çökeleğin ezilmesini sağlıyorum. iki su bardağı un hazırladım. Şöyle bir kısmını ilave yapıyorum. Ve kabartma tozumuzu da ilave yapalım. Yeniden güzelce karıştıralım. Evet, şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bakın, kaşık kaşık dökülebilmesi gerekiyor. Bir su bardağı un kullandık. Şöyle göstermek istiyorum. Bir su bardağı unum geriye kaldı. Tavama yarım çay bardağı sıvı yağ alıp ısıtıyorum. Hamurumdan tavama şöyle kaşık kaşık alıyorum. Şöyle üzerine hafiften dokunuyoruz. Orta ateşte pişmelerini bekliyorum. Kontrol ediyorum ve çeviriyorum. Evet, şöyle pişen kaşık dökmelerimi tavamdan alıyorum. Yenilerini ilave ederek kahvaltılık tarifimi bu şekilde devam ediyorum. Evet, kaşık dökmelerim servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi nefis de oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın.